Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayça Çizer.
Ben Ceyda Akyol.
Bugün sizlere bu lüks sedan Volvo S90 Recharge, yani şarj edilebilir hibriti Ceyda ile birlikte İstanbul trafiğinde test edeceğiz.
İstanbul'un bu en yoğun trafikli rotasında aslında biz de hem Volvo'nun hibrit teknolojisini, hem sürüş konforunu, hem de bu trafikte nasıl seyahat edeceğimizi hep birlikte deneyimlemiş olacağız. Volvo deyince ilk aklına ne geliyor?
Kuşkusuz güvenlik geliyor arkadaşlar.
Değil mi? Konfor.
Neredeyse 5 metreye yakın bir uzunluğu var Ceyda.
Evet, oldukça gövdeli.
Ama aracın içine geçtiğinizde kesinlikle böyle hissetmiyorsunuz. Sizi sarıp sarmalıyor. Onu sürüşte anlatacağız.
Evet ve bu kadar büyük bir sedanı o kadar kolaylıkla kontrol edip o kadar keyifli bir sürüş sunuyor ki size. Gerçekten hep birlikte zaten deneyimleyeceğiz şimdi.
Bir kere önden torun çekici şeklindeki farlar oldukça dikkat çekici.
Müthiş gerçekten. Bir de böyle hafif kaslı bir görüntü var. O çok daha havalı hale getirmiş tasarımı.
Sportif bile yapmış.
Hep böyle business vesaire diyoruz ama aslında sportif bir havası da var.
Arkadaşlar sürüşte değineceğim ama söylemeden geçemeyeceğim. Bu araç tam 455 beygir gücünde.
İnanılmaz ve neredeyse ağırlığı da 2 ton. Gerçekten bir devasa bir test sürüşü olacak bugün. <laughs>
Kesinlikle. Biz Ceyda ile arabalara göre renk uyumunu da seviyoruz.
Bugün de gördüğünüz üzere aracımız denim mavi olunca biz de açık renk giyinelim. Birazcık daha fark edilelim. Yoksa S90'ın yanında fark edilme şansımız yok.
Evet arkadaşlar, aracın arka kısmına da geçtik.
Ayça çok şık değil mi? Gerçekten tam bir Volvo tasarımı.
Kesinlikle.
Sade ve şık.
Aynen öyle Ceyda'cığım. Ve tabii ki bizim için en önemli kısım neresi?
Bagaj.
Aynen.
<laughs> Ya.
Hem ayakla açılıyor, eller serbest, elimiz kolumuz doluyken.
Evet. Evet.
Dilerseniz manuel olarak ya da aracın içinden de açılıyor. Çok fonksiyonel ve bizi tam 461 litre büyüklüğünde bir
Bir bagaj hacmi bekliyor. Oldukça geniş arkadaşlar.
evde prize şarj edebileceğiniz ve duvar tipi yine şarj edebileceğiniz kabloları da Volvo araçla birlikte hediye ediyor. İçeride kullanılan materyaller dikkatini çekti mi? Bunlar aracı kullanırken sessizliğimize sessizlik katacak.
İçeriye çok daha az ses girmesini sağlıyor. Burada bu arada otomatik tekrar kapatma ve kilitleme tuşları da var arkadaşlar. Dolayısıyla sizin kapağı aşağı doğru çekip uğraşmanıza gerek yok.
Volvo S90'ın arka kısmını da deneyimlemeden sürüşe geçmeyelim Ceyda.
Evet, gerçekten biraz sonra biz kullanacağımız için otomobili arka yaşam alanını deneyimlemek istedik arkadaşlar. Oldukça geniş ve ferah bir yaşam alanı var. Ama ona rağmen gerçekten gördüğünüz gibi diz mesafemiz şahane.
Muazzam. Baş mesafesi de önemli.
Evet, gerçekten güzel, çok rahat. Bir de içerideki bu aydınlık döşeme nedeniyle daha da ferah bir Hissiyat var içeride.
Bütünleştik resmen, farkındaysan.
Evet, <laughs> bej ve tonları.
Açık renkleri de giymişiz.
Arka yaşam alanının olmazsa olmazı kol dayamamız var efendim. Konforlu.
Konforumuz önemli.
<laughs> Konforlu bir yolculuk için ve burada sizin için bir sürprizimiz var. Ve bardaklığımız Ayça'nın taraftan daha kolay görebilirsiniz. Aslında güneşliğimiz var.
Şöyle kapatacağım. Yolcuların gerçekten konforunu düşünmüş S90. Şu şekilde indirebiliyorsunuz da. Güneşli havalarda takabiliyorsunuz.
Tekrar takabiliyorsunuz.
Arkada da aslında bir perdemiz var, güneşliğimiz var.
Evet.
O otomatik olarak önden ayarlanıyor ve arkamda gördüğünüz başlıklar da yine önde multimedya ekranından otomatik olarak indirebiliyorsunuz.
Kim sürecek, sen mi ben mi?
Bilemedim, ben ikisini de tercih ederim yani.
<laughs> Hadi önce sen başla o zaman.
Hadi bakalım o zaman geçiyorum.
Tamamdır. Sürüşe geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, sevgili Ceyda ile sürüş için hazırız. Ama öncesinde gideceğimiz kafeyi bence haritalardan girelim Ceyda.
Evet. Hatta istersen ben de cep telefonumdan bir şey yapayım. Yani ne kadar anlık olduğunu.
Şu an Ataşehir'den Gayrettepe Petra'ya tam 22 dakika verdi Ceyda.
Evet, bana da şu anda 23 dakika verdi.
Seninki daha geç bak, benimki daha hızlı götürüyor.
<laughs> Demek ki Volvo daha hızlı götürüyor arkadaşlar.
O zaman sürüşe geçelim.
Hadi bakalım.
Bu arada 360 derece kamerasını da görüyorsun Ceyda'cığım.
Kamera sistemimiz var. Yan aynaların altında var. Ön tamponda var. Yani gerçekten her yer kamera dolu diyebiliriz. Tam 22 dakika sonra arkadaşlar çok keyifli bir mola vereceğiz Ayça'yla. Gayrettepe'ye doğru yola çıkıyoruz ve oldukça da trafikli ve İstanbul'u doyasıya <laughs> yaşadığımız bir yolculuk olacak yani.
Aslında arkadaşlar bu videoyu çekmemizin bir diğer sebebi de büyük şehirlerde çok fazla gürültüye maruz kalıyoruz.
Evet, evet.
Aracımızın bu derece konforlu ve rahat olmasının önemini de size göstermiş olacağız.
Bu arada bilmiyoruz siz de bizim kadar hissediyor musunuz ama araçta neredeyse hiç motor sesi yok. Ayça ilk çalıştırdığında da ben bir şey oldum. Allah Allah, ses yok. Meğerse o aslında hibrit teknolojisinden kaynaklanan nefis bir özellik.
Şurada sürüş modlarımız var. Ben Ceyda'ya da burada sürpriz yaptım.
Tamam.
Aracın izolasyonu o kadar iyi ki şu an full benzinli de gidiyoruz ama o elektrikli de gittiğimizi zannetti.
Çok. <laughs> Evet ama şu anda bile bence izolasyon çok iyi.
Bak, hibriti alıyorum. Şimdi elektrikli ve benzinli bir arada çalışacak.
Şu an klima dışında hiçbir ses yok otomobilde. Ayça nefis.
Zaten güzel olan da bu değil mi? Volvo markasının burada sürdürülebilirliğine de bir değinmek istiyorum.
Evet.
2040 yılına kadar arkadaşlar Volvo tamamen karbon nötr bir marka olmayı hedefliyor.
Ve bütün modellerde de elektrikliye geçmeyi hedefliyor. Bu gerçekten hani bizim ve dünyamız için çok güzel, çok keyifli bir hedef diyelim, değil mi?
Aynen. Plug-in hibrit yani şarj edilebilir hibrit versiyonlar aslında çok iyi bir geçiş modeli.
Bakıyorum burada 67 kilometremiz var şu an.
Kilometre olarak da 290 kilometremiz var. Mesela dur kalklarda aracı ilk çalıştırdığınızda biliyorsunuz en çok aslında yakıt tüketilen anlar o anlar. Dolayısıyla burada da tam tersi o anlarda işte hibrit teknolojisi devreye giriyor ve sizin benzin tüketiminize de müthiş katkıda bulunuyor.
Aslında 90 kilometreye kadar sadece elektrikli motorla yol alabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli bir menzil. Şehir içinde işinize gidip gelebileceğiniz günlük bir harcama olarak da, kilometre menzil harcaması olarak da düşünülebilir.
Evet.
Hızlı şarj altyapısıyla da 3 saatte şarj oluyor. Ama dilerseniz bunu evinizdeki prizde daha uzun sürede de şarj edebilirsiniz.
Yani akşam gündüz işiniz bitti, evinize gittiniz, fişinize taktınız, sabah zaten uyandırdığınızda aracınız şarj olmuş oluyor. Gerçekten bence bu elektrikli ve hibrit dünyasına alıştık Ayça ya. İlk başta biraz hepimiz biraz zorlandık ama bence gittikçe daha da kolaylaşacağını düşünüyorum şeylerde.
Kesinlikle.
Bu arada süspansiyonlar için ne diyorsun? <laughs> Çok,
Süspansiyonlar muazzam. Zaten böyle geniş sedanları en çok bu yüzden kullanmayı seviyorum.
çok keyifli.
Yere güzel tutunuyorlar ve havalı süspansiyonları var Ceyda, biliyor musun?
Evet, çok. Bu arada ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar bunları da. Evet, şu anda havalı süspansiyonumuz da aktif durumda. Şöyle bir avantajı var. Biliyorsunuz biz kasisleri bol bir ülke <laughs> olduğumuz için özellikle de İstanbul'da bunlar kasis gibi de değil arkadaşlar. Küçük bir dağ aşıyorsunuz. O yüzden bu süspansiyonlar işte sizin konforunuzu hiç bozmadan yolunuza devam etmenizi sağlıyor.
Bu aracın bir güzel tarafı da tabii ki gücü sevgili Ceyda.
Evet ya.
Tam 455 beygir gücünde, inanabiliyor musun?
Uhu. Zaten hem gövde olarak hem tasarım olarak hem motor olarak hepsi birbirini o kadar iyi tamamlıyor ki.
Ceyda, bu araç aynı zamanda 4 çeker ve torku da 709 Newtonmetreye kadar yükseliyor.
Of, of çok güzel.
Çok güçlü.
Ayça, senden sonra direksiyona kesinlikle geçmek istiyorum. Moladan sonra ben alabilir miyim?
Ama sıfır yüzünü de söyleyeyim mi?
<laughs> Hadi söyle.
4.7 saniye arkadaşlar.
Wow, gerçekten ya arkadaşlar 2 tonluk bir araç için 4.7 saniye müthiş bir şey.
Ama tabii ki 180 kilometreyi de geçemeyeceğini hız olarak da söyleme.
Geçemiyoruz. <laughs> Maksimum hızı 180 kilometre.
Evet.
Çünkü Volvo biliyorsunuz özellikle de güvenlik tedbirleriyle ve protokolleriyle birçok insanın da hayatını kurtardığı için 180 kilometrelik maksimum hız belirlenmiş S90 için arkadaşlar.
Evet.
Bu tabii hibrit model için bu arada.
Yani Volvo'nun da aslında güvenlikle ilgili en temel stratejisi de araçtan hiçbir şekilde can kaybı olmadan kurtulmak.
Olmaması, evet gerçekten.
Tabii ki yaralar olur, yaralanmalar olur ama kimse benim aracımda ölmemeli diyor.
Muhakkak tabii.
Bu konuda da gerçekten hep ilk adımları atmış marka.
Evet. Evet, gerçekten o konuda hani hepimizin çok güvendiği marka. Hatta ilk otomobillerimizden biriydi değil mi Ayça şeyde?
Aynen, Kaan çok ufakken S60 almıştık biz de.
Çocuk olunca insan daha bir şey oluyor değil mi? Böyle hassas oluyor bu konularda yani.
Kesinlikle. Kesinlikle Ceyda'cığım, bizim de öyle keyifli bir Volvo yolculuğumuz olmuştu. O yüzden yeri bende de özeldir.
Bence çok güzel. Bu arada geniş aileler için de oldukça konforlu. Arka kısımla ilgili detayları sizinle paylaşmıştık. Çocuk koltukları için Isofix bağlantıları da oldukça kolay ve pratik bir şekilde yerleştirilmiş arka alana.
Bu aracın bir diğer güzel özelliği de, konfor özelliği de Ceyda, hava kalitesi, biliyor musun? Hani demiştim ya, şehirde bunalıyoruz, zaten stres dolu, sürekli uyaranlar var, sessiz aracımızda yol alıyoruz.
Evet, evet.
Ama aynı zamanda da kirli bir hava var. Hava kalitesi gerçekten Volvo'nun bence en güçlü özelliklerinden biri. Burada 2,5 PM'e kadar partikülleri filtresiyle süzebiliyor ve içeride temiz bir hava yolcuları bekliyor, sürücüyü bekliyor. Çok önemli değil mi?
Yani çok önemli. Bir kere bu hem şehir içinde biliyorsunuz o trafikte bir ağırlık çöküyor, günün yorgunluğu oluyor, ister istemez bir uyku hali geliyor. Aslında sizi daha dinç ve daha ferah kalmanızı sağlıyor. Bence özellikle uzun yolda da çok etkili. Uzun sürüşlerde de bazen böyle rutine bağlıyorsunuz ve algılar biraz düşüyor.
Evet.
İşte orada o temiz ve fresh hava sizi bir anda kendinize getiriyor.
Bak aynı zamanda araç dışı hava kalitesini de ölçüyor, görüyor musun?
Evet, evet.
Hepsini tek tek görebiliyorsun burada.
Şu anda araç dışı hava kalitesi çok fena arkadaşlar.
Bak yabani otlar düşük, ağaçlar vesaire hepsini.
<laughs> Evet, şimdi bu arada ekran büyüklüğünü de görüyorsunuz. Yani eminim GoPro'lardan bile çok net görünüyordur arkadaşlar. 12 inçlik güzel, kullanışlı bir ekranı var. Çok da hızlı algılıyor. Yani oldukça neredeyse telefondaki gibi tık tık hemen her şeyi algılıyor.
Tasarım deyince Ceyda arkadaşlar, biraz dinleyelim şöyle, orta konsolu dinleyelim.
Ya çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten şimdi bir orta konsolda hemen şöyle efendim gösteriyorum size. İki tane bardaklığımız var. Çok şahane. Start stop tuşuna bayıldım. Bu arada kısa yollar var burada. İşte klimanıza, ses açma kapamaya, evet, ısıtmaya, dörtlülerinize hemen buradan el yordamıyla ulaşabiliyorsunuz şeyde.
Güzel ama manuel olması.
Bu arada ben vites topuzuna bayıldım arkadaşlar.
Ona ben de hastayım Ceyda.
Gerçekten bu inanılmaz bir şey. Bu tamamen İsveç kristalinden orijinal, evet.
Orijinal.
Ve Orrefors tarafından Volvo'ya özel olarak tasarlanmış ki.
Biz niye havalandırmaları açmadık, sözünü kestim. Birazcık şöyle serinlik gelsin Ceyda.
Evet. Koltuklarımıza mı?
Aa baksana.
Aa evet, gerçekten öyle.
Mükemmel. <laughs> Harika.
Şimdi yazın biliyorsunuz bu deri koltukların şöyle bir özelliği var. Kışın üşütür, yazın ısıtır. Dolayısıyla şu an bizim ön koltuklarımızda da hem ısıtma hem soğutma özelliği var arkadaşlar.
İyi geldi Ceyda.
Çok iyi değil mi? Bir ferahladık bir anda.
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs> Bu arada araçta tabii Type-C girişleri de mevcut arkadaşlar. Saklama alanları oldukça yeterli. Önde zaten kocaman bir torpidosu var. Yandaki alanlar da çok şık ve ben bu arada bu ahşap detayları çok beğendim. Bunlar gerçek ahşap bu arada arkadaşlar. Renk kombinasyonu çok gerçekten hani dikişler, detaylar gerçekten çok özenli, çok şık ve çift renk direksiyonu da çok beğendim.
Malzeme kalitesi. Kesinlikle. Zaten Volvo'nun bu ikonik direksiyonu artık gerçekten keyif.
Değil mi? Ve çift renk olması çok havalı.
Araçta hiçbir şey fazla değil. İsveç ruhunu bize yansıyor. Hatırlamıyor musun?
Yansıyor.
İsveç'e gittiğimizde otellerin, yolların, genel olarak ülkenin konsepti de böyle değil miydi?
Evet. Evet, çok güzeldi. Valla ben şu an şeylere de bakıyorum. Buradaki bu güneşlikler o kadar güzel ve geniş ki bazıları biliyorsun çok dar oluyor, güneşi engellemiyor.
Hı hı.
Tabii biz kadınlar için efendim LED aydınlatmalı aynalarımız da var. <laughs>
Bu arada direksiyon dedin ya, hani tasarımı ve şeyi kalitesi okey.
Evet.
Aynı zamanda yine sürüş özelliklerinden sevgili Ceyda, direksiyonu sert direksiyona da alabiliyorsun. Daha böyle hassasiyeti yüksek.
Evet. Evet.
Bir de açı olarak fark ettiysen şu üstteki mesafe tam olarak dijital kadranı da kesmiyor.
Sürücünün ekranını kesmiyor değil mi?
Çok güzel, net.
Net olarak her şeyi görüyorsun. Bu arada zaten ekranda da navigasyon görüntüsü görüyorsunuz, şeyler, şarj süresi, hafızalı koltuklar da var Ayça.
Zaten dijital ve keyifli bir gösterge.
Harman Kardon ses sistemi de.
Muazzam. İzleyenlerin en merak ettiği konulardan biri de yakıt tüketimi. Araç hibrit olarak yol aldığında 0.8 litre gibi bir ortalamaya sahip.
Ne?
Şaka gibi değil mi?
İnanılmaz. Evet, gerçekten çok iyi. Bu arada biliyorsunuz ben bir cam tavan ve sunroof aşığı olarak çok sevdim. Yani cam tavan ve sunroof olayı da var S90'da. Volvo S90 ve tabii tüm Volvo modelleri Google'la altyapı olarak birbirine entegre. Yani Google'da kullandığınız Google Asistan, Google Haritalar, Google Play gibi bütün uygulamalarını burada kullanabiliyorsunuz anlık olarak. Ayrıca işte YouTube gibi, YouTube Müzik gibi, Spotify gibi telefonunuza indirdiğiniz bütün aplikasyonları da indirebiliyorsunuz.
YouTube ya, şaka gibi.
Çok şahane, evet, ve bu arada Apple CarPlay'inizi de aynı zamanda göstermek istedim. YouTube'u yükleyebiliyorsunuz dedik ama otomobil hareket halindeyken YouTube'u maalesef açamıyorsunuz. Sadece otomobiliniz durduğunda açabiliyorsunuz.
Volvo demek güvenlik demek.
Evet, çünkü ya YouTube açıp şimdi burada dizi izlediğinizi düşünsenize, bir yandan yola mı bakacaksınız, diziyi mi izleyeceksiniz ya da klibi mi izleyeceksiniz gibi. Google Asistan'ı size göstermek istiyorum. Hey Google, radyoyu açar mısın?
Elbette.
Çok minnoş ya.
Ve radyomuz geldi.
Telif yemeden kapatıyorum.
<laughs> Ayça hemen şöyle telif yemeden kapatalım ne?
Yalnız bir şey söyleyeyim. Seçtiğim müzikler de Volvo'ya yakışır müzikler değil mi?
Evet, çok güzel gerçekten. Şimdi elim
Şimdi gerçekten haksız mıyız? Böyle keşmekeşlerin, dar sokakların, trafiğin içinde şu araçla geçirdiğin vakit bence değerli Ceyda.
çok, evet. Tabii tabii canım, kesinlikle.
Ve arkadaşlar tekrar S90'ın içindeyiz. Bu sefer sürücü koltuğunda ben varım, yolcu koltuğunda Ayça var. Ayça, sence nasıl yan koltukta oturmak?
Vallahi çok rahat Ceyda. Havalandırmayı açtım koltuk. Zaten aracı da havalandırıyoruz. Klima çok güzel çalışıyor. Arkadaşlar biz çok güzel bir kahve molası verdik Ceyda ile ama inanılmaz sıcak.
Gerçekten. Hatta buzlu kahvelerimizi alıp yolumuza devam ediyoruz şu anda.
Bugün İstanbul çok sıcak. Biz kafede de yine bu şekilde maglarımızda kahve içtik. Yani sürdürülebilirlik çok bütünsel bir konu arkadaşlar. Diyoruz ya araçlar elektrikleniyor, havayı kirletmiyoruz ama bu sadece araçların elektrikli olmasıyla alakalı değil, yani sınırlı değil.
Evet, evet. Bize de bir takım sorumluluklar düşüyor değil mi bunun için?
Kesinlikle öyle.
Şu anda biz biraz 3. köprüye doğru gidiyoruz. Bu konforlu, güvenli ve performanslı S90'ı birazcık daha deneyimlemek istiyoruz. S90'da pek çok farklı sürüş modu var. Biz şu anda hangisini deneyimliyoruz?
Hemen bakalım. Ceyda'cığım sen şu an hibrittesin. Zaten 63 kilometrede menzilin kalmış.
Aa,
Ama aynı zamanda batarya kullanımını şarja aldım.
evet. Tamam.
Otomatik olsaydı o kendi karar verecekti buna.
Tamam.
Bak şöyle beklet modu var. İstersek bataryamızı kilitleyebiliyoruz.
Ve koruyabiliyoruz burada.
Aynen.
Tamam.
Bak şöyle sadece benzinli motorla yol alabiliyorsun.
Ve o da power olarak geçiyor.
Kesinlikle. Bak şimdi otomatiğe alacağım ve tamamen elektrikli sürüşe alıyorum.
Evet, şu anda elektrikli gidiyoruz tamamen.
Aynen. Ya da 4 çeker.
Harika. Dört çeker de güzel.
Bu araç otomatik olarak sürekli 4 çeker özelliğine sahip.
Gerçekten çok şahane.
Ama hibrite de geçebiliyoruz.
Gerçekten güzel bir özellik.
O zaman 4 çekerden çıkıyor.
Tamam. O zaman biz şehir içinde ekonomik olan hangisi? Öyle gidelim.
Şahsen uzun yola gidersem sadece benzinliği kullanmayı tercih edebilirim.
Tamam.
Ya da elektriğim bittikten sonra yol alırım.
Tekrar evet.
Evet, şehir içinde de hibrit mod bence gayet uygun olan.
Gayet güzel. Volvo deyince tabii ki sürüş teknikleri, teknoloji, konfor geliyor. Bunların en güzeli de yarı otonom bir sürüş deneyimi sunuyor size. Şu an biz mesela 3 şeritli bir yolun tam ortasındayız. Ben ellerimi direksiyondan bıraktım ve gördüğünüz gibi kendi kendine şeridi ortalayarak belirlediğimiz hızda yoluna devam ediyor. Adaptif hız sabitleyici gördüğünüz gibi kendi kendine öndeki araçla mesafeyi ayarlıyor ve yavaşladı.
Şu an direksiyonu kavrayın diye alarm veriyor.
Evet, şu an beni uyarıyor, artık direksiyonu tutman gerekiyor diyor.
Bir de Ceyda yol tutuşu çok iyi değil mi?
Çok.
Hem güvenli hem de yere çok güzel tutunuyor ve sürüş keyfini daha da arttırıyor. Biz Bugün Ceyda ile İstanbul içinde çok keyifli bir rota yaptık. Keyifli derken aslında İstanbul'un keşmekeşinde finans merkezine Ataşehir'den başlayıp Gayrettepe gibi iş merkezine doğru gittik.
Gittik, evet. Bunu keyifli yapan gerçekten S90'ın içinde olmaktı. İnanılmaz.
Kesinlikle katılıyorum. Sonrasında ise biraz rotayı uzattık. 3. köprüden geçelim dedik. Dilimiz döndüğünce de S90'la ilgili deneyimlerimizi Ceyda ile birlikte sizlere aktardık.
Umarız siz de çok keyif alırsınız. Çünkü biz bugün güzel bir gün geçirdik. Ayşe'cim sana da çok teşekkür ederim.
Ben de Ceyda, her zaman gibi keyifli bir çekim oldu. Sadece arkadaşlara aracın fiyatını istersen bir söyleyelim.
Evet, hadi o zaman onu sana bırakıyorum.
Şu an için Ağustos ayındayız arkadaşlar ve internet sitesinde fiyatı 5,5 milyon TL olarak gözüküyor ama siz yine güncel olarak web sitesinden takip edebilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.